Ahirette diyor evliliğin devam <laughs> edeceğini duydum diyor. Bu doğru mudur? Evet doğru. Devam edecek. İkisi de taraflar imanını kurtarırsa o ya evlezine amin, ey iman eden ku enfusekum ve ehlikum diyor. Kendinizi ve ehlinizi koruyunuz diyor. Evet. Eyyum imraatin matet ve zevcuha radin dehalel cennet diyor. Hangi hanım vefat etti? Kocası ondan razı ise cennete gider. Vatanını koruyan asker nasıl ki büyük kahraman, yuvasına sahip olan eş öyle bir kahraman. Onun cihadı yuva. Erkeğin cihadı vatan. Vatanını koruyacak. O da yuvasına sahip çıkacak. Kadının yeri kocasının evi. Askerin yeri efendim vatanının nöbetini bekleyecek. Nöbeti terk etti mi vatanını mahvetmiş olur. Düşman gelir. Yuvayı terk etti mi yuva gider. Onun için ahirette evlilik devam. Şahin Nakşibend Hazretleri dermiş ki evlatlarım, torun, insan sofra, iftar sofrasında bir araya geliyor. Evlatlarım, torunlarım iftar sofrasında bir araya geldiğimiz gibi cennet sofrasında da bir araya gelelim. Birbirimize sahip çıkalım. Böyle temennide bulunurmuş. Ne güzel bir tavsiye. Evet, hep iftarlarda bu aklıma gelir. Allah bütün dostlarla, din kardeşlerimize hep beraber cennetini, cemalini nasip eylesin. Şimdi <laughs> burada farklı bir şey aklıma geldi. Efendim tabii fıkıh meseleleri de bizim Karadenizli nene gitmiş, eşi beyi vefat etmiş. Kabrin başında ağlıyor. Hınga hınga ağlıyor. Hoca efendi de vakur bir oradaki bölgedeki hoca efendi demiş, nene niye ağlıyorsun dedi. Niye ağlıyorsun? Dedi hoca efendi beyimi kaybettim, beyimi kaybettim. Ona ağlıyorum dedi, ona ağlıyorum dedi. Ondan hoca efendi teselli etmiş. Demiş ki nene de o büyüğümüz ehli salat, ehli takva, yani namazında, niyazında mütedeyyin bir adam idi. Allah'ın izniyle ahirete imanını kurtardı, cennete gitti. Sen de zaten o yoldasın. Efendim sen de ölünce ahirette beraber olursunuz deyince ağlayan nine kızdı. Deme uşağım, dünyada çektiğim yetmedi mi bir de orada beni çektireceksin falan. O zaman <laughs> niye ağlıyorsun falan. Şimdi tabii nene zannediyor ki ahiret dünya gibi, öyle değil halbuki. Bu tespit yanlış bir tespit. Neden? Çünkü ve nezana ma fi suduri min gillin diyor. Dünyadaki bütün kötü özellikler erkekte de kadında da bunlar çıkacak. Uyumsuzluk, huysuzluk, yani insandaki, bu kitaplardakini söylüyorum yani buradaki soruyu açıklayabilmek için. Yani dünyevi bütün sümkürük, tümkürük, efendim kötü kokular, vücut yapısındaki efendim bu şekilde tüyler, affedersiniz. Yani dünyevi insanın efendim kazaretini, nefretini celbedecek ne varsa hepsi olmuyor, orada yok. Ve nezana ma fi sudur min gillin diyor. Bir de insanın içinde bütün kötü haset, kin, nefret, kötü özellikler. Surrun mutakabilin diyor. Efendim muazzam bir mutluluk. Yani oradaki cennette hurilerden bahsedilir. İmanını kurtarmış iman ehli dünya hanımlarının hizmetçileridir onlar.
Yani bir dünya hanımı 70 tane huriden daha güzel oluyor. Allah ona öyle güzellik veriyor. Erkeğe de öyle bir güzellik veriyor. Oo. Ondan başka zaten dünya cennette bir şey görmek istemiyor. Yani insanlar cenneti de dünya kafasıyla düşünüyorlar. Yani dünyevi özelliklerin hiçbirisi orada yok. Cennet öyle bir şey. Allah ailece, efendim çoluğumuza çocuğumuza, bütün din kardeşlerimize cennete gitmeyi nasip etsin. Yani nenemiz ağlıyor geçmişler ama ahirette diyor ona mı takış, demek ki dünyada biraz sıkıntı çekmiş herhalde. Olabiliyor. Allah ve asa en tekrahu şeyen diyor. Nisa suresi. Bir sizin hoşlanmadığınız şeyler var. Ve yec'alallahu fi hayren kesir. Allah onlara büyük hayırlar yaratır. Sabretmek lazım. Dünya imtihan yeridir. Dört dörtlük bir şey olmuyor. Çünkü Allah dünyayı cennet olarak bize vaat etmemiştir. Peki doğrudur. Eşimden memnun olmayanlar ne yapacaklar? Allah memnun edecek işte. Zaten sorunun da cevabını verdik. Efendim, ancak burada şöyle bir durum var. Bir insan imanını kurtardı, cennete gitti. Eşi kurtaramadıysa bu sefer orada tabii Nuh Aleyhisselam cennete gidiyor. Eşi gidemedi. Lut Aleyhisselam cennete gitti. Eşi gidemedi. Şimdi orada da ne olacak? Mesela Asiye annemiz efendim cennete gidiyor. Firavun, acayip bir şey. Firavun kocası cehenneme gitti. Şimdi Asiye annemiz cennette, Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam eşi olacak. Meryem annemiz eşi olacak. Hatice annemiz, Ayşe annemiz. Cennet sonsuz nimet yeridir. Efendim Mevla Teala orada nimeti sınırlamamıştır. Sınırsız efendim felek ve lekum fiyâ mâ teştehî enfus. Arzu ettiğim bütün efendim yiyecekler. Havada kuş uçuyor. Aa, ne güzel de yenir. Hemen önüne geliyor böyle. Dumanlar falan tütmüyor. Dünyadaki gibi ağzım yandı falan yok. Ateş yok çünkü cennette. Ateş dünyada hem nimettir hem zillettir. Nimettir. Efendim yemeğini pişirirsin, suyunu ısıtırsın, evini ısıtırsın. Zillettir. Fazlası efendim yakar.